Nereye gitmiş olabilirler? Allah korusun, yoksa yine... Betu, aradın mı?
Teyze, ona ne yazık ki hala ulaşamıyorum. Ne zamandır arıyorum ama açmıyor. Gerçekten hiçbir şey anlayamadım.
Madu, nereye gittiniz kızım? Bu ne hal? Neden sırılsıklamsın? R- Rişap nerede? Kızım her şey yolunda mı? Rina, Rajesh, buraya çabuk sıcak suyla havlu getirin. Çabuk. Gel, dikkat et. Otur. Madu, birden fırlayıp nereye gittiniz? Ha? Kızım sırılsıklam olmuşsun. Ne? Ne oldu anlat hadi. Al. Al bu sıcak suyu iç. Dinle kızım. Seni odana çıkarayım, orada biraz yat dinlen. Ha? Daha iyi olursun. Hadi yavaş kalk. Yavaş yavaş.
Bence bu durum normal değil. Evli çiftler hem üzüntülerini hem sevinçlerini paylaşmalıdırlar. Ama burada üzülen sadece bu kızın kendisiymiş gibi bir durum var. Peki kocası nerede?
Sabah da aynı durumda değiller miydi? Aradaki tek fark sabah kuruydu, şimdi ıslanmış.
Evet, sanırım Allah bir şekilde benim mutlu olmamı istemiyor oğlum. Sabah bile Arkey'i yıkılmış halde görmemi istemedi.
Aa baba, böyle yapma. Allah bizimle, o herkesi duyuyor. Görürsün mutlaka yeni bir şey olacaktır ve o da yine her şeyi mahvedecektir.
Ya, inan bana.
Haklısın oğlum. İyi günler nasıl bir gün bitiyorsa kötü günler de bitiyor elbet.
Ha, hadi. O zaman gel baba oğul bunu kutlayalım. Ne dersin?
Bu kez öyle küçük de kurtarmaz ama. Koca koca bardaklarla içeceğiz. Hadi, hadi gel, hadi.
<laughs> Tamam.
Teyze, teyzeciğim.
Rina,
Teyze, Arkey'in telefonu hala kapalı. Ulaşamıyorum.
sen çabuk arabayı hazırla.
Tamam.
Madu, Madu böyle bir şey nasıl yaptı? Madu böyle bir şeyi nasıl yaptı?
Bir dakika benimle gelir misiniz? Bakın beyefendi ciddi bir nöbet geçirmiş. Şu anda zayıflığı sadece fiziksel değil, ruhsal anlamda da çok dayanıksız. Böyle bir gerginlik hayati tehlike anlamına gelebilir. O yüzden lütfen bir şeyi aklınızdan çıkarmayın. Bir daha en ufak bir stres yaşamaması gerekiyor. İzninizle.
Neden? Bu kız neden bize hep aynı şeyi yapıyor? Hayatını kurdu işte. Gayet de mutlu. Bizden ne istiyor hala? Çok merak ediyorum. Neden hala hayatımıza sızıp ortalığı karıştırıyor? Biz ona aile olduk. Ona kol kanat gerdik. Ama o ne yaptı? Bu ailenin en mutsuz, en sıkıntılı zamanında kendi mutluluğunun peşinden gitti anne. Bu utançla nasıl yaşıyor anlamıyorum. Bugün ne sıkıntı çekiyorsak tek sorumlusu kendisi. Anne gerçekten buna dayanamıyorum. Anlamıyorum bu kız nasıl bu kadar bencil ve düşüncesiz olabilir?
Yeter! Trishna yeter. Konuşma artık. Tek kelime etme. Çünkü edersen inan bana söylediklerini sana tek tek yuttururum. Gerçekten çok çok kızgınım. Aklımı oynatmak üzereyim. Bir de sana isim taktım öyle değil mi? Büyük Yıldız.
Sen yıldız falan değilsin. Sen gerçekten kötü bir kadınsın. Çok kötü. Şu halini hiç görüyor musun? Neler yapıyorsun? Neler söylüyorsun? Ne biçim birisin sen? Gerçek hayatta değil filmlerde bile senin kadar kötüsünü görmedim.
Roma!
Hayır, sen de susacaksın. Bugün bir tek ben konuşacağım ve o da dinleyecek. Aslında biliyor musun Padmini? Onun bugüne kadar milyon kez makyajlı yüzünü görmüş olmalısın değil mi? Ama bugün onun makyajın arkasına sakladığı kötü gerçek yüzünü sana göstermeye kararlıyım. Küçük hanım, buyurun tanışın. Kim bu hanım? Bu hanım sizin anneniz. Ve siz ne zaman acı sözler söyleseniz bu kadıncağızın kalbine bıçaklar saplanıyor. Ama yine de size tek kelime etmiyor değil mi? Senin yerinde Madu olsa ona çoktan tokadı yapıştırmıştı. Ama sana elini kaldırmaya kıyamıyor. Neden mi? Çünkü yukarıdan annen görüp de kadıncağız kahrolmasın diye. Padmini, vur şuna. Vur dedim, hem de çok sağlam bir tane patlat. Çünkü öz annesi hayatta olsaydı emin ol aynı şeyi yapardı, vururdu buna.
Yapma.
Bunlar hep benim yüzümden. Çünkü onu canımdan çok sevdim, canımdan. Onun rüyalarını bile geceleri ben gördüm. Senin rüyalarını senin için ben de gördüm ve gerçek olsun istedim. Anlıyorsun değil mi? Gerçek olsun istedim. Madu'ya neler söyledin öyle? Ağzından zehir fışkırdı. Bütün kinini, nefretini döktün. Biliyor musun? O başkaları için neler yaptı? Kendini nasıl feda etti haberin var mı senin? İnsanlar, hatta bütün dünya senin annene hayran oluyor. Onu kıskanıyorlar, haberin var mı? Böyle harika bir çocuk neden bizim değil diye. Tamam. Demek sen Madu'ya bencil diyorsun öyle mi? Ha? O zaman söyle bakalım bana. Sen ailen için tam olarak ne yaptın ha? Söyle. Kendi ailenin iyiliği için tam olarak neleri feda ettin? Konuş, ne yaptın anlat. Madu bizim gözyaşlarımızı aldı götürdü ve yerine mutluluk getirdi. Bunu biliyor musun? Söyle hadi, sen ne yaptın? Ailen için ne yaptın? Bu ev için, annen için ne yaptın? Söyle bak, annen burada. Söyle hadi ne yaptın? Malik için ne yaptın? Söylesene. Konuş hadi, hiçbir şey yapmadın. İğrençsin.
Madhu birden harika oldu, öyle mi? Hı? Birden en sevdiğiniz o oldu. Çünkü o Malik için size para getirdi.
Hı hı.
Çok büyük fedakarlıklar yaptı, öyle mi?
Hı hı.
Pekala. Beni dinleyin o zaman. Artık bu hastaneye tek bir şartla adım atarım. O da bundan böyle ne kadar özgür olduğuma bağlı.
Çok güzel.
Benim anneme bir sözüm vardı. Ona seni bir daha asla çalıştırmayacağım dedim. Ne zaman bu sözümü tutarım ancak o zaman geri dönerim buraya. Ancak o zaman. Kalbim hep Malik'le olacak. Onu şimdilik son görüşüm. <laughs> En son görüşüm oldu. <laughs>
Hayır, hayır.
Dur, uyuma.
Yeter. Yeter, bırak gitsin. Bırak.
Çok büyük bir yıldız olacağım.
Evet, tabii ki olacaksın canım. Dünyanın en büyük yıldızı sen olacaksın. Ne aptalmışım. Aklımı kaçırmış olmalıyım. Senin gibi birine bir de isim taktım değil mi? Büyük yıldız. Sen yıldız falan değilsin. Sen tam anlamıyla kötü kadın karakterisin. Madhu'nun bencillik ettiğini söylüyorsun. Peki söyle bakalım. Sen bu aile için ne yaptın ha? Bak annen burada, onun için ne yaptın söyle. O orada yatan baban için ne yaptın söyle. Hiçbir şey yapmadın, hiçbir şey.
Söyle yavru kaplan, büyüyünce babanın hayalini gerçekleştirecek misin?
Evet baba, söz veriyorum.
Olmadı. Beğenmedim. Bana biraz isteksiz söylemişsin gibi geldi.
Evet baba, söz veriyorum. Yavru kaplanın bütün hayallerini gerçekleştirecek. Göreceksin. Bütün gazeteler beni yazacak. Kocaman harflerle yazacaklar. Kahraman kaplan, babasının kahramanı büyük kaplan. <laughs>
Rishabh, biliyordum. Bugün olanlardan sonra seni burada bulacağım belliydi. O fotoğraflar gazetelere manşet oldu diye canının ne kadar yandığını biliyorum. Ama ben Madhu'yu izledim, gördüm, kaç kez sınadım. O kötü bir kız değil. Kimseyi bilerek incitecek bir kız değil o, inan. O fotoğrafları bilmiyor. Senin için anlamını bilmiyor. Ben, ben onunla konuşurum Rishabh. Gidelim.
İster soğukkanlılıkla olsun, ister bilmeyerek, cinayet iki durumda da cinayettir. Hayat artık bir oyuna dönüştü. Puan toplamak için kaynana rolü yapayım derken o kızın karşısında onurumla, gururumla oynamaya kalkışma. Onun karşısında beni küçük düşürme. Ona kimse bir şey anlatmayacak. Asla. Dünyaya getirmekle bana zaten bir iyilik yapmış oldun. Şimdi de lütfen susarak yap.
Solunum yolu iltihabı. Yani bilinen tabiriyle üşütmüşsün. Bu zehir, asit ve uyuşturucu karışımı bir şey. İç bunu. Sana iyi gelecek. Tabii sıcak su, bal ve zencefil de olabilir. İç, daha iyi olacak.
Hayır, içmem.
Arkey bugüne kadar suyunu bile kalkıp kendi almamıştır. Ama sana gelip hizmet ediyor ve sen kızıyorsun. Şu anda kendini güzelleştirmek adına önünde fırsat var. Böylece yarın bu dünyadan ayrılırken Arkey ayağına kadar ilaç getirdiği için yüzünde kocaman bir gülümsemeyle gideceksin. Çok yaşa. Sen de gör denir. Neyse. Önemli değil. Hadi iç bitir şunu. Sevgili karıcığım, iki seçeneğim var. A. Bunu uslu uslu içersin ya da B. Bunu uslu uslu içersin.
İşte böyle. Akıllı uslu bir eş ol bakalım. Kocan sana ne veriyorsa içeceksin. İtiraz etmek yok. Aferin. Biliyorum şu anda kafanda bir sürü soru var. Cevap vereceğim. Üşüttüğün için zorlukla ve acıyla nefes aldığını fark ettim. Ve biliyorsun ki aldığın nefeste bile benim hakkım var. O bile bana ait. İster ağlayarak nefes alıp verirsin, ister gülerek. İster acıdan kıvranırsın, ister kahkaha atmaktan ya da nefesini tutup beklemeyi de seçebilirsin. Arkey kim bilir bundan sonra bana ne yapacak diye. Değil mi?